Asena'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Tarifime başlarken kimin hangi ülke ve şehirden izlediğini yorumlara yazalım. Değerli takipçilerimin nereden izlediğini görmek istiyorum. Bugün her zamanki gibi oldukça farklı ve lezzetli bir tarifim var. Tarifim için 2 su bardağı unu eledim ve bir köşeye aldım. Bize 1 su bardağına yakın mandalina suyu gerekli. Sıkacak yardımıyla hazırlıyorum. Yeni ve farklı tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum bırakarak bana destek olabilirsiniz. Bana destek olan takipçilerime çok çok teşekkür ederim. Artık mandalina suyu hazır. Unun üzerine ekliyorum ve bütünleşene kadar karıştırıyorum. Sadece mandalina suyu ve un bizim için yeterli. Tarifimiz sadece 2 malzemeden oluşuyor. Şeker ve tuz da eklemiyorum. Biraz spatulam ile karıştırdım. Sonrasında elimle yoğurmaya geçiyorum. Özellikle bu tarifimizde yoğurmak çok önemli. Yaklaşık 5 dakika kadar aralıksız yoğurmalıyız. Hem renk için hem de lezzetine lezzet katması için, yani mandalinanın tadını daha fazla alabilmemiz için mandalina kabuğu rendeliyorum. Ve yoğurmaya devam ediyorum. Detayları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Eğer verdiğim püf noktalara dikkat ederseniz mutlaka benim gibi bir sonuç elde edeceksiniz. Masamın üzerine bolca unlayarak hamurumu bir de masamda yoğurdum. Yaklaşık 5 dakika kadar yoğurduktan sonra hamurum böyle bir kıvam aldı. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettim. Tekrardan masamın üzerine un serpiştiriyorum ve elimle açabildiğim kadar açıyorum. Bir merdane kullanıyorum. Hamuru eşit biçimde açıyorum. Kenar kısımları genellikle kalın kalır. Kalmamasına özen gösterelim. Aksi takdirde istediğimiz gibi kabarmayacaktır. Çok kalın ve çok ince de olmaması gerekir. Videoda size inceliğini göstereceğim. Hamuru açtıkça masaya yapışma ihtimali çok daha yüksek oluyor. Bu yüzden mutlaka hamurumuzun alt kısmını unlayalım ki masamıza yapışmasın. Aksi takdirde istediğimiz gibi şekil veremeyiz.
Yeteri kadar açtım. Şimdi şekil vermeye geçiyorum. Sizler dilediğiniz gibi bir aparat kullanabilirsiniz. Dilerseniz çay bardağı, su bardağı kullanabilirsiniz ya da şerit şeklinde de kesebilirsiniz. Tamamıyla tercihinize kalmış. Artan hamurumu tekrardan beze haline getiriyorum ve tekrar açmak üzere bir köşeye alıyorum. Bu arada yağımı kızmaya bıraktım. Çok yüksek ateşte değil, çok düşük ateşte de değil. Orta ateşte kızdırmış olduğumuz yağda kızartıyoruz. Yağın ısısı çok önemli. Eğer çok yüksek ateş olursa kesinlikle kabarmayacaktır ve çok çabuk kızaracaktır. Eğer kısık ateşte de olursa yine kabarmayacaktır ve yağ çekecektir. Zaten orta ateşte kızdırmış olduğumuz yağ hamurumuz için ideal bir ısı olduğu için atar atmaz kabaracaktır. Videoda da göründüğü gibi. Ben mandalina suyuyla yaptım ama siz dilerseniz bunu tuzlu olarak da yapabilirsiniz. Sadece un ve su ile bir miktar tuz ekleyerek. Tamamıyla tercihinize kalmış. Özellikle cips vermiyorsanız çocuklar da bunu cips niyetine yiyebilir. İçerisine biraz baharat ekleyerek. Gerçekten çok lezzetli. Tatlı olarak da yapabilirsiniz. En son sizlere göstereceğim nasıl bir sunum yapabilirsiniz. Fikir oluşsun istiyorum. Zaten hamur ince olduğu için bir de kabardığı için çok çabuk kızaracaktır. Kesinlikle başından ayrılmıyoruz. Ben hiç kırpmadım, hızlandırmadım da. Ne kadar çabuk kızardığını sizlere göstermek istedim. Ters düz çevirerek kızarttım. Artık ocağımdan alıyorum. Sos için 1 yemek kaşığı mısır nişastası, 2 yemek kaşığı şeker, 1 yemek kaşığını dolu, diğerini silme kullandım. Mandalina kabuğu rendeliyorum. Hem renk vermesi için hem de mandalina tadını yoğun biçimde alabilmemiz için. Ve 1 su bardağı mandalina suyu kullanıyorum. Yine sıkacak yardımıyla suyunu çıkardım. Bu arada bu sosu sadece burada kullanmayabilirsiniz. Yaptığınız herhangi bir tatlının üzerine sos olarak da hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli ve mandalina tadını yoğun biçimde alabiliyorsunuz. Orta ateşte yoğun bir kıvam elde edene kadar karıştırdım ve kaynamaya başladıktan sonra 2 dakika daha karıştırarak artık ocağımdan aldım. Hem çok kolay hem de çok lezzetli. Tabağıma alıyorum.
Bir de sütlü çikolata erittim ve onu da yine tabağıma alıyorum. Sizler hazırlamış olduğum bu tarifi dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Varsa önerileriniz ben de mutfağıma misafir etmek isterim. Yarısını çikolatalı, yarısını da mandalina soslu servis etmeyi tercih ettim. Cips gibi çıtır çıtır ve çok lezzetli oldu. Özellikle çocuklar da çok sevecek. Bana soracak olursanız ben her ikisini de çok beğendim. Mandalinalı olanın üzerine fıstık ve çikolatalı olanın üzerine de fındık yaprakları serpiştirerek servis etmeyi tercih ettim. Biz çok sevdik ve severek tükettik ki benim de sık sık yaptığım tariflerimden bir tanesidir. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beni bu tarifle tanıdıysanız başka tariflerimin de var olduğunu belirtmek isterim. İnşallah başka tariflerimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.